Şey olmayacaksa, kabul olmayacaksa şey cuma namazı, onun yerine öğle namazı niyet.
La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe.
Orada kurban kesiyoruz.
Neden?
Eren dedemizin kurbanı. Kendimize.
Sağlığımıza, sıhhatimize.
Sağlığımıza, sıhhatimize duamızı ediyoruz. Silahları kendi insanlar ne bilen ki? Atmak istedikleri için atıyor herhalde.
Dağdan
Daha önce neden atıyorlar?
Bak dağdan dağa top atılıyormuş zamanında.
Dağdan dağa top atılıyormuş bak.
Nereden bu olacak yani?
Hayır, kişiler yani burada mezar olduğu da belli. Bunun sadece bu şey var ya, asası.
He.
Asayı orada ağladı bir çarpmış, çomak elinde kalmış. Fırlamış, onda fırladı, o aşağı gidiyor, bu oraya gidiyor. Buna göre ne hesap ettilerse eski adamlar hesap etmişler. Çevirmişler burada bulduklarını asayı.
Devlet bir masraf çekiyor. Bu dün orada 3-4 tane kamyon vardı. Traktör var, şey, kepçeler var. Yolları temizlediler. Şu bak, manzaraya bak, bu herkes inancı olmasa buraya gelir mi?
Evet, inancı olmasa, Eren olmasa, inancı olmasa.
Evveli biz yayan gelirdik, yayan bu dağdan beri.
Merhaba. Biz buraya Eren'imizi ziyaret etmeye geldik. Çoluğumuzun çocuğumuzun başına kaza bela gelmesin diye bunlara dua etmeye geldik. Eren dedemize inancımız vardır. Eskiden beri geliriz. Her sene geliriz. Bunun için burada dua etmeye geldik.
Maskeyi ne yaptınız maskeyi?
Maskemi Eren dedemin başına, taşına bastırdım. Allah bir daha bu maskeleri nasip etme güzel Allah'ım dedim. Sen de benim duamı kabul et dedim. İnşallah kabul olur duamız. Bu hastalıklardan kurtulur gideriz.
Eskiden ben çocukluğumdan beri geliyorum. Şimdi eskiden biz buraya yayan gelirdik. Yayan yani ben hayvanlarla gelirdik. Bu arkadan buraya gelirken bu arada büyük bir ses çıkar. Sanki Eren'in olduğu yer ya bütün gürlemiş, kırılmış, kopmuş, dağ taş kalmadı hesap edersin. Gelirsin bir tane şey kopmuş değil. Çöp yatağına kıpırdamış değil yani. Onun için bu silah atması dibinden geliyor yani, şimdi de değil. Bu kendi de top atıyor bu. Bu Eren top atar. Yani kendi yani böyle silah gibi böyle güller gider yani her yere. Bu Eren işte ziyaretimiz dibinden gelen bir nesli. Eskiden babalarımız gelirdi, hayvanlarla gelirdik. Sonra sonra araba oldu. Burada yol açıldı. İşte böyle herkes ziyaret ediyoruz buraya yani her yıl.
Dilek mi tutuyorsunuz?
Bu arada dileklerini tutuyorsun tabii. Şimdi dilek tuttuğun zaman bu sene gelip dileğini tut da gelecek sene dileğini kendin tahmin edeceksin. Yani benim dileğim oldu mu olmadı mı? Tamam mı? Bunu eğer oluyor mu hemen şeyine, kalbin düzenli yani temiz olarak ne isterim ben? Allah'tan şunu istiyorum mesela. Bu olur, olur yani sen hiç şeysiz kalmazsın. Yani.
Ama buranın ne anlamı var? Bura gelmişim. Bura bir nama öğrenince Eren burada şey olur, mevlid okunur. Nereye mevlid okunur? Mevlidini dinle, namazını kıl. Buraya niye geldin?
Bunlar başkan başkan geleceklermiş de geç kaldılar. Belki bu saatler gelebilirler. Ya hadi görüşürüz. Mehmet kendi geldi. Arkadan geldi bunlar. Ali gelmedi mi?
Alo. Aleyküm selam. Aleyküm selam. İyiyiz, iyiyiz, iyisin değil mi?
Gelin görün dolanabilir misiniz?
Sen şey bildin mi?
İndiriyor mu?
Ha? Ben sordum bir kere yine sordum.
Hadi gel. Yürü.
Ne oldu? Ne o? Gelecek insanlar.
Elhamdülillah.
Abla.
Kur'an'ı okumayı, anlamayı ve gereğiyle yaşamayı hepimize nasip eyle ya Rabbi.